Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa'nın en güzel yerlerinden birine gideceğiz. Gölyazı'ya gideceğiz. Biz Akçalar'daydık. Tekneyle Gölyazı'ya doğru ilerliyoruz. Gölyazı'ya da zaten varmak üzereyiz. Birazdan orada görüşmek üzere diyelim. Evet arkadaşlar, tekneyle Gölyazı'ya geldik. Gölyazı'yı en güzel izleyeceğimiz yerin, yani göl manzarasını en güzel izleyeceğimiz yerin Zambaktepe olduğunu söylediler. Biz de Zambaktepe'ye çıktık. E, buranın tarihi e, geçmişinde şöyle bir hikayesi varmış. E, onu da öğrendik. Burası, e, buranın etrafında e, surlar varmış. Tabii günümüze kadar e, gelememişler ve aynı zamanda Bizans Roma döneminde e, mezarlık olarak kullanılmış. Daha sonra bu mezarlığın yolun arka tarafında, şu anda görünmeyen diğer tarafta, arka tarafta olduğu söyleniyor. Tabii yine e, bir e, rivayete göre diyelim, yanlış bir bilgi de vermemiş olalım. E, yine e, sanırım araştırmalar daha bitmemiş mi, yapılmamış mı, yine o konuda bir şey söylemek istemiyorum. Yani mezarların olduğu hala söyleniyor. Belki de üzerine bastığımız yerlerde bir yerlerde e, mezarlarda olabilir. E, müthiş bir manzara var. Biraz arkamda güneş var, e, ters ışık ama e, çekebildiğimiz kadar çekmeye çalışalım. E, devasa bir güzellik var. E, Gölyazı önümüzde. E, Gölyazı'nın tarihinden de kısaca bahsedecek olursam altıncı yüzyıla dayanıyor geçmişi. E, burası da Bursa'nın en güzel yerlerinden birisi ve Nilüfer'e bağlı. Gelmeyenleriniz muhakkak gelsin. Gelenleriniz de bence daha böyle araştırmacı bir şekilde e, dikkatli bakarsanız gerçekten bize fısıldayan güzel e, mesajlar var. Onları da almış oluruz diyoruz ve biz Zambaktepe'den Gölyazı'ya doğru ineceğiz. Orada mahalleleri, sokakları ve e, birçok yeri, e, kiliseyi, e, meşhur ağlayan çınarı e, gezip anlatmaya çalışacağız. Hadi o zaman devam edelim.
Şimdi de Gölyazı'nın en bilinen yerlerinden bir yerdeyiz. Ağlayan Çınar'ın önündeyiz. Tabii buranın bir hikayesi var. Anlatılanlara göre bir varmış bir yokmuş diyoruz. Burası eski bir e, Rum kasabasıymış, balıkçı bir Rum kasabasıymış. E, burada e, rivayete göre, hikayeye göre Eleni isminde Rum bir genç kızı varmış ve Mehmet isminde de bir delikanlı varmış. İkisi de birbirlerini çok seviyorlarmış. Mübadele zamanında burayı Eleni ve ailesi terk etmek durumunda kalmış ve birbirlerini son kez görmek istemişler. Fakat Eleni'nin abisi buna izin vermemiş ve Mehmet'i burada bıçaklayarak yaralamış ve e, onun sonucunda da Mehmet hayatını kaybetmiş. Bunu duyan Eleni hemen buraya koşmuş gelmiş ve bakmış ki sevdiği kanlar içerisinde. Görünce dayanamamış, kendisi de yaşamına son vermiş. Anlatılan hikaye bu şekilde ve bu acı tarihe şahitlik eden ağacın da yılın belirli zamanlarında, haftanın da olabilir belirli zamanlarında ağladığı, yani ağacın gövdesinden belli bir sıvı, kızıl bir sıvı dışa vurduğu söyleniyor. Tabii ki biz henüz böyle bir şey görmedik ama rivayet budur ki bu ağacın ağlayan çınarında hikayesi bu. Aynı zamanda çok eski tarihi bir ağaç, yedi yüz yıllık bir ağaç. Nelere nelere şahit olmuş kim bilir. E işte ben bu muhteşem ağaçla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Evet, şimdi de Aziz Panteleimon Kilisesi'ndeyiz. Burası ibadete açık değil arkadaşlar. Ama burada yılda bir gün burası ibadete açılıyor. Ondan bahsetmeden önce şunu söylemek istiyorum. Burası e, kültür evi olarak geçiyor aynı zamanda. E, belirli zamanlarda sergiler yapılıyor. E, burada toplantılar düzenleniyormuş. Bazı organizasyonlar oluyormuş. E, yılda bir gün ibadete açılıyor demiştik. O da yirmi yedi Temmuz e, günü e, valilik izni, özel bir izin alınarak e, o gün burada ayin düzenleniyormuş. E, ve neden yirmi yedi Temmuz diye sorduk. E, o günde Aziz Panteleimon'un doğum günüymüş. O yüzden yılda bir gün, yani yirmi yedi Temmuz günü burası ibadete açılarak işte Rumların, e, Yunanların buraya gelip e, ayin yapabilmesi için de o gün e, burada böyle bir ayin gerçekleşiyormuş.
Evet Fatma Hanım, şimdi neredeyiz?
Gölyazı'nın nekropol alanındayız. Burada aslında antik dönemde şu anda kullandığımız yolun doğusuna ve batısına e, yerleştirilmiş nekropol alanı. E, burada defineciler tarafından aslında burada bizim çalışma yapmamızın sebebi bu mezarların defineciler tarafından tahrip edilmesiydi. Onları kurtarmak amacıyla iki bin on altı yılında kazı çalışmalarına başlandı. E, işte mezarlar temizlendi, açığa çıkartıldı. E, toplamda burada yirmi yedi tane mezar açığa çıkarttık. sekiz farklı tipte mezar ortaya çıktı. Çok farklı mezar tiplerinin olduğunu söylemiştik. E, aslında burada bu e, az önce bahsettiğimiz Kamazoryon mezarların dışında e, buradaki mezarlarda, özellikle kerpiç mezarlarda birincil kremasyon yapılmış. Yani yerinde yakılarak gömü yapılmış. Bunu da işte e, ahşap kalıntılarından yakılan karbon izlerinden ve kemiklerdeki yanma izlerinden tespit edebiliyoruz.
Gölyazı'da adadaki yolculuğumuza, turumuza, gezintimize devam ediyoruz. Hemen gölün kıyısındayız. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi kayıklar var, tekneler var. Tabii e, buranın e, geçmişi, e, tarihi milattan öncesi e, altıncı yüzyıla kadar dayanıyor demiştik. E, buradan da bahsedecek olursak, e, buranın e, halkının, yerel halkının geçim kaynağı e, hem tarım hem de e, bu gölden çıkan e, balıkçılıkla ilgileniyorlar. E, burada teknelerle balık tutuluyor ve e, genelde buradaki balıkları, yani açıldıklarında kadınlar çıkıyorlar e, ve e, kadınlar balık tutuyorlar. Aynı zamanda bu göl e, farklı bir geçim kaynağı olarak da geçiyor. E, burada tekne turları yapılıyor. Buradaki vatandaşın, yerel halkın bir diğer geçim kaynağı da gölden çıkan balığın dışında teknelerle düzenlemiş oldukları e, geziler. Burası oldukça güzel bir yer. Zaten e, Bursa'ya da çok yakın bir yer. E, o yüzden e, muhakkak gelmenizi tavsiye ediyoruz. Yazın ayrı güzel, kışın ayrı güzel. E, hemen az ileride de yine e, hem balık için açılanlar hem de e, gezintiye çıkmak için açılanlar da var. E, muhteşem bir görüntü, muhteşem bir detay.